Hocam okul hayatınızla alakalı olarak genel tek başımıza çabaladığınızı açıklamıştınız. Aslında tam öyle demeyelim. Ben de dört yıldır tek başıma kendimi geliştirmek için uğraşıyorum. Bu özelliğin iş hayatına yansımaları nasıl olur? Şimdi Şamil Bey, güzel soru. Yani güzel bir sohbet konusu. Hasan Bey teşekkürler, yine <laughs> yalnız değilsiniz demiş. Ee, şöyle bir kere tasarımcı tek başına olmaz. Yani tasarımcı denilen insanın, biz bizim alanlarımızda çalışan insanların cidden açık beyinleri olması gerekiyor. Açık beyni olan herkesin de iletişimi de güçlü olur genelde. Yani tasarımcının iletişimi de mutlaka güçlü olmalıdır. Ben bunu hep söylüyorum. Ee, o yüzden kendinizi tek başınıza geliştirmek için çalışmanız güzel bir şey. Ama aslında o bir hedef olmamalı kariyerde. Her şeyi kendim yaparım, her şeyi ben yaparım. Benim okulda yalnızlaşmamın, biraz daha önceki bir canlı yayında da basitçe söylemiştim, bu cümleyi kurmuştum diye hatırlıyorum. Benim okulda biraz yalnız kalmamın, yalnız çalışmak zorunda kalmamın özel sebepleri oldu. Ee, ama aslında tasarımcı kendini de sürekli geliştirir, çevresini de sürekli geliştirir. Tasarım aslında bir ekip işidir, öyle söyleyeyim. Ha, şimdi bu söylediğimden sonra da hemen şunu söyleyeyim. İşte iş hayatında e, yansımaları nasıl olur? Süper olur. <laughs> Siz kendinizi geliştirirseniz, bir kere her şeyden önce bakın sohbet tarafından söyleyeyim. Yaptığı işin farkında olan insanda bir özgüven oluyor. Hani böyle kendiniz dünyaları kurtardığınızı zannediyorsunuz. Buradaki Yakup benim e, projemi, e, eğitimimi saçma sapan şekilde eleştiren, kısaca söylersek Unreal Engine eğitimimi içinde üç D S Max anlatmadığım için eleştiren Yakup Bey var ya burada. İşte bu eleştiriyi yapacak kadar kendinizin ne dediğinizin farkında olmazsanız birisi gelir sizin o kendinizi süper zannettiğiniz hayallerinizi yıkar geçer. İşte kendinizi okulda bireysel olarak kendi çabanızla ne kadar geliştirirseniz arkadaşlar, yaptığınız işlerin ne kadar farkında olursanız eee, iyisiyle kötüsüyle sürpriz yıkılmalar yaşamıyorsunuz. Mesela şimdi ben Yakup Bey şey dedi diye dağılmış mıyım? Dikkat edin işte. Hani Yakup Bey Unreal Engine eğitimimi içinde bunun mutlaka üç D S Max anlatılmalıydı. Şart Max anlatılması diyor. Şimdi ben yaptığım işin farkında olmasam, kendimi geliştiriyor olmasam, belirli şeyleri zaten ölçe tarta çalışmasam, Bu yorumla şöyle de olabilirdim. Ne? Öyle mi ya? Unreal eğitimde Max. Tamam Yakup Bey, ben hemen Max eğitimini hazırlayacağım Yakup Bey de diyebilirdim. Hani anladınız mı ne demek istediğimi? İşte kendinizi ne kadar güzel şey yaparsanız, geliştirirseniz o kadar dokunulmaz oluyorsunuz. Yani dokunulmaz derken şey oluyorsunuz, güvende kalıyorsunuz, kendinizi de güvende hissediyorsunuz. Ve altı dolu olduğu için yaptığınız işlerin arkadaşlar gerçekten de güvende oluyorsunuz. Yani mesela şimdi ben bu Unreal Engine eğitimimi ya da diğer eğitimlerimi yalap şap bir şekilde yapıyor olsaydım, işte o yalap şaplıklarıma dair eleştiriler geldikçe de tabii ki dağılacaktım. Da, tabii ki yerin dibine girecektim. İşte e, o yüzden kendinize yaptığınız her yatırım size kariyerinizde geri dönüş yapar. Kariyerinizde mesela kendinize yatırım yap olarak üç D S Max öğrendiniz. üç D S Max'ten aylık beş bin lira kazanırsınız durumu gerçekleşmese bile, yani birebir Max öğrendim. Max'i öğrendiğim için, e, aylık gelirim normalde olacağından yirmi bin lira fazla oldu döngüsü oluşmasa bile o Max'i öğrenirken kendinize kattığınız kültür, çalışma becerisi bir özgüvene dönüşüyor. Ve o özgüven arkadaşlar çok aranılan bir şey iş hayatında. Yani ne yaptığını bilen, çalışmasını bilen, iletişim kurmayı bilen, proje yönetmeyi bilen, e, iş çözmeyi bilen insan kıymetli oluyor. Öyle söylemiş olayım. Ha, Türkiye'de artık hiçbir şeyin kıymeti kalmadı. Ee, ülke Teksas'a döndü. Herkes tuttuğunu götürüyor. O başka bir konu. Ee, haz-, bakayım neler yazılmış. Bugün üç kişi sohbet ediyoruz şeklinde canlı yayınımız. Hocam, şimdi siz Şamil Bey bahsetmiştiniz bundan. Ee, Şamil Bey şey konusunda derli, dertli biraz. Ee, işte ben kendimi çalışıyorum, uğraşıyorum ama e, sınıfımdaki bir kişi bile kendini geliştirmeye çalışmıyor demiş, e, ve bunu daha önceden de dillendirdiğinizi hatırlı-, hatırlıyorum. Ya şimdi burada Şamil Bey'le ma-, madem öyle hadi memleket kurtaralım. Ya şimdi ben artık gençlere hiçbir konuda kızmıyorum arkadaşlar. Yani kendini geliştirmeyen genç, ya şöyle bir genç bana gelip birebir soru sorduğunda kızıyorum. Çünkü me-, mesela işte bana geliyor genç, kendini geliştirmekle ilgili çok abuk bir soru soruyor. Diyorum ki sen bu yaşta bunu sormamalısın, şöyle olmalısın, böyle olmalısın. O gencin gelişmesi için onu söylüyorum. Hani o genci kendini geliştirebilmesi için doğru şeyleri söylemek adına söylüyorum onları. Ama mesela daha böyle yaşlılar bir araya geldik diyelim ve gençlerin ne kadar dandik olduğunu söylemeyi sever ya yaşlılar. Öyle durumlarda arkadaşlar ben gençleri savunuyorum. Neden geliştirsin ki kendini diyorum. Yani Türkiye'de bir genç kendini geliştirmek için motivasyonu nereden bulsun ki diyorum.
Günümüzde liyakatın bir önemi mi kaldı? Kendini geliştirmesine gerek yok ki. Daha çok kendini pazarlamayı öğrenmesi lazım. Mümkünse sırtı sağlam, arkası yağlı bir kapı bulup o kapıda sıraya geçmesi lazım günümüzde gençlerin hayatlarını kurtarmak için. O yüzden işte çok da kızamıyorum da. Ama tabii başka şansınız yoksa yaptığınız işin kalitesiyle ee, bir yerlere gelecekseniz hiç durmamanız lazım. Yani oynadığınız oyunlar bile, boş vakitlerinizi değerlendirmek için yaptığınız hobileriniz bile şeydir arkadaşlar. Şimdi burada üç kişiyiz, bu tüm Türk gençliğine sesleniyormuşum gibi oldu ama <laughs> e, aslında en boş aktiviteleriniz bile sizi kaliteli ya da kalitesiz insan olma yolunda şekillendirir. Yani biraz böyle aslında hep şeyi düşünmek lazım. Ben şu anda ne yapıyorum? Bu yaptığımın bana bir insan olarak artı değer katan bir noktası var mı? Seyrettiğiniz diziler bile böyledir. Yani hiç kusura bakmayın. Ee, Türk yapımı erkek egosunun tatmininden şey olan, posta koyamayanların posta koyma fantazilerini e, yaşama bir nevi yaşadıkları dizileri izleyerek zaman geçiriyorsanız boş adam olmaya doğru gidiyorsunuz. Ama belirli şeyleri size düşünmeye iten, içi boş olabilir, dandik olabilir, kötü olabilir ama en azından arkadaşlar bir bilim kurgu bir şey izlersiniz. Bugüne kadar bir konuya bakmadığınız bir açıdan bakmanızı sağlar. O açıyı kendisi bile düzgün anlatmıyorsa bile o bilim kurgunun onu düzgün anlatmamasını falan kafa yorarken sizin beyniniz gelişmeye devam eder. Yani işte biraz böyle biz bu konularda biraz nasıl söyleyeyim ee, sorunlu bir ülkeyiz şu an. Umarım zamanla daha iyi oluruz. Türkiye'de de ne yazık ki dediğim gibi şu anda Türk kendini geliştirmenin şunun bunun çok bir kıymeti kalmadı. Bakalım belki beş on yıla toparlarız. Ama başka Şamil Bey'e de buradan şey verelim. Nedir o? Ee, moral vereyim. Başka çareniz yok. Yapabileceğiniz başka bir şey yok. Hani o zaman vasıfsız olalım hepimiz. Dayısı olan vasıfsızlar hayatı güzel yaşar. Dayınız yoksa vasıflı olmak zorundasınız zaten. Onu da unutmayın. Hani hem dayınız yok hem vasfınız yok. Bayağı perişanlığa gider işin ucu. Ee, yani vasıfsız bir şekilde kendinizi bir yerlere götürmek için e, bir planınız yoksa o daha kötü arkadaşlar. O zaman vasıflı olmak önemli. Onun için çabalamalısınız.